Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacy.
Merhaba arkadaşlar, bu videoda sevgilimin mesajlarını okuyacağım. Eski sevgilim daha doğrusu. Hani yine de mesajlarını okuyacağım. Şifresini değiştirmemiş, ben de gireyim dedim. Aa, üç dakika önce daha yazışmışlar. Bir dakika, hepsini okuyacağım, bir dakika. Sondan şöyle hiç okunmamış bazıları, onlara başlayayım. Heh. Hayır kusura bakma, bir tane param kalmadı doğru dürüst beğenmiş. <laughs> Normal hiçbir şey yapmamış lan. Hep imza falan almış. Selam demiş. Selam selam. Cevap ver üç ay önce. Oha, ölmemiş mi lan? Izuku full imza almış bundan. Soğuma hep imza. Full imza lan, hiç konuşmamış. üç dakika önce daha. Çünkü aa, birini banlatmış lan. Vay. Daha üç dakika önce yazmışmış.
Kimi anlatmış? Kimi, kimi anlatmış?
Bir... Oha! Eskisi Oha, eski sevgilim cidden de aldatıyormuş beni. Ben biliyordum abi. Baksana. Dur bak.
Ciddi misin?
Aynen aynen. Oha, neler demiş.
Okusana bir.
Selam aşkım demiş. Selam demiş. <laughs> Nasılsın aşkım? İyiyim bir tanem.
Ne zaman yazışmışlar? Ne zaman?
Sen dört dakika yani bir aydan sonra dört dakika önce yazışmışlar. Yani bana hesabın şifresini verdi ya, direkt ondan sonra yazışmış. Oğuz iyiyim. Atkım ben yemek yiyeceğim. Tamam. Bu kadar. Demek aldatıldım lan.
Şey, e, oyunda mıydınız yoksa gerçekte mi sevgiliydiniz?
Yok yok, oyunda. İki ay önce zaten sevgiliydik. Şimdi şimdi hesabına girdim. Ölmüş galiba kız. Yeni mesaj atmış birine. Dur ben bu çocuğa bir şeyler yazacağım. Eski sevgili, şu anki sevgilisine. Galiba yan çarı olmuş galiba. Yeni hesaba geçmiş galiba. Şu çocuğa bir şeyler yazacağım.
Adı ne çocuğun?
Itsfako.
Ee, biliyorum ben onu ya. Ben de ekliydi o.
Yazdım bir şey ama görmüyor. Oha, niye falan yazdım? <laughs>
Şey diyeceğim, neden şifresini değiştirmemiş ki?
Ben de bilmiyorum. <laughs> Deneyeyim dedim. Oha. Deli desensin. Oha, sinirlendi, ayrıldı. Bir dakika. Şunu kızgın yapayım. Oha. Tamam. Her neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Bay bay. Ee, şey.
Bana da abone olun. Bana
Aynen, NoHep'e abone olun. Yorumda sabitlerim büyük ihtimal yorumuna. Bakın şu NoHep.
adı şey Uğur Uğur nokta ben zaten verecek zaten kanal linkini Mert.
Aynen. Bay bay.
Ama cidden şaka maka aldatıyormuş seni ya.
Ben biliyordum ki abi. Bay bay.